Gülçin Taş. Merhabalar, ben Bahar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte bir kitap inceleyeceğiz. Kitabımız şu: Adil Yıldırım Flört Etme Sanatı. Bakalım flört etme sanatı neymiş, neler öğrenebiliriz, neleri eleştirebiliriz. Tabii ki öncelikle kahvemi yudumlayacağım. Acı olmuş. Şimdi ben sizin için bu kitabı okudum, altını çizdim ve düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle arka sayfasını okumak istiyorum kitapla ilgili ön bilgi için. Şöyle diyor: flört bir sanattır ve inceliklerini bilirseniz hayatınıza renk katan bir oyun haline gelir. Flört etme sanatında başarılı olmak için bir takım becerilere sahip olmanız gerekir ve o noktaya geldiğinizde bu oyundan en çok keyif alan siz olursunuz. İlişki koçu ve yazar Adil Yıldırım bu kitabında Türk toplumunun kadim yarasına dokunuyor. Dünyaca ünlü James Bond filmlerinden örnek flört sahneleri veriyor, sırtlan erkeklerden avcı kadınlara uzanan geniş yelpazeyi anlatıyor ve en gizemli flört taktiklerini ilk defa açıklıyor. Neden flört edemiyoruz? Flörtün altın kuralı nedir? Flörtü kim başlatır? Flörtün amacı nedir? Flört etme sanatında nasıl başarılı olabiliriz? Ben burada birkaç sizin için bölüm seçtim. Onlardan bahsedeceğim. Bütün bölümleri okumayacağım. Bu arada 28 bölümden oluşuyor kitap. Şimdi ilk seçtiğim kısımdan başlayalım. Neden flört edemiyorsun? <laughs> Çok net bir başlık. Şöyle başlıyor. İş hayatında şöyle bir söz vardır. Eğer yaptığın işi bir oyun gibi görebilirsen başarılı olursun. Bu durum flört ederken birebir olarak geçerlidir. Karşı cinsle iletişimde keyif alıyorsan ve onun özelliklerini keşfetme süreci sana zevk veriyorsa kesinlikle başarılı olursun. Bu arada benim aşırı zevk <laughs> ama hiç başarılı olamamam. Sonra danışanlarından şöyle cümleler aldığından bahsediyor. Adil Bey, hayatta her konuda başarılı oldum ama şu aşk meşk işlerinden anlamıyorum. Ben flört etmeyi beceremem, bana zor geliyor bu olaylar. Karşı cinsi anlamıyorum ve başarısız oldukça sinirlerim bozuluyor. <laughs> Ben. <laughs> Erkekleri nasıl anlayabilirim? Sanki uzaylı gibiler. Bu ve benzeri cümleleri binlerce insandan duydum ve şunu itiraf etmeliyim ki aralarından bir tanesi beni genelde gülümsetmiştir diyor. Ben flört etmeyi beceremem, bana zor geliyor bu olaylar. <laughs> Sonra Adil Yıldırım da şöyle diyormuş. Bana 4 ay vermelisin. Seni flört ederken bir sanatçı haline getireceğim. <laughs> Şöyle devam ediyor. Siz farkında olmadan flört etmenizi engelleyen bazı gizli saklı sebepler olabilir. Bilinçaltınızda gizlenen bu unsurlar size ne zaman karşı cinsle diyaloğa girerseniz sizin yolunuza taş koyarlar. Bu unsurlar nedir? Geçmişe dayalı endişe ve korkular, yıllardır kurtulamadığınız travmalar, bazı kadınlarda babaya yönelik, bazı erkeklerde ise anneye yönelik gizli veya açık nefret duygusu. Şöyle devam ediyor.
Karşı cinse yönelik bir nefret, bırakın flört etmeyi, karşı cinse en ufak bir diyalog kurmanıza bile engel olur. Burada Adil Yıldırım'dan inanılmaz profesyonelce bir yaklaşım var. Diyor ki tedavi alın. Profesyonel tedavi alın. Kendiniz bunu aşmaya çalışmayın. Bunu kabullenin. Böyle bir probleminiz varsa tedavi alın diyor. Ben burada çok takdir ettim. Bunu da şöyle açıklıyor. Bir peynir örneği veriyor. Diyor ki evinizde bir teneke keçi peyniri bulunuyor. Fakat peynir zamanla bozuldu ve koku yapmaya başladı. Siz onu atmak yerine sürekli pencereleri açıyor ve evi havalandırıyorsunuz. Oysa bir süre sonra koku yeniden evi sarıyor ve siz çare olarak yine pencereleri açıyorsunuz diyor. <laughs> Gidin tedavi alın ve bu işi çözün ne getiriyor. Bence gayet profesyonelce bir yaklaşım. İkinci bölümümüze geçelim. Flört etmek için sinyal veriniz. Bazı okurlarım flörtte ilk adımı her zaman erkek atar diye düşünebilirler. Ancak o devir çok geride kaldı. Yine de asla değişmeyen bazı şeyler var. Mesela bundan 100 yıl öncesine gidecek olursak erkekler bir adım atabilmek için ilgilendikleri kadından sinyal bekliyorlardı. O zamanların sinyal verme yöntemleri farklıydı. Genelde kadın yolda yürürken sağ elindeki mendili yanlışlıkla düşürmüş gibi yapıyordu. Oysa bu onu takip etmekte olan adama verdiği bir sinyaldi. Konuşabiliriz. Bu arada korkunç, takip etmekte olan adam falan korkunç. Sonra devam edelim. Sinirim bozuldu burada. Erkek bu sinyali almadan kadına yanaşıp konuşmaya cesaret edemezdi. Çünkü reddedilme korkusu diye bir şey vardı. Erkeklerin reddedilme korkusu asla sona ermez. Çünkü aslında bu korku özünde erkeğin toplumsal yaşamda kendini kabul ettirme duygusuyla ilgilidir. Bence erkekler de tedavi almaları gerekiyor. Çünkü reddedilmek çok normaldir, çok doğaldır. Reddedilebilirsin. Bir mesele haline getirmemek gerekiyor. Eğer reddedildiğin zaman böyle kendini çok kötü hissediyorsan ve aşırı tepkiler veriyorsan bir problem var demektir. Bu yüzden tedavi almalı. Sonra bir araştırmadan bahsediliyor. İngiltere'de 120 erkekten işte farklı gece kulüplerinde kadınlarla olan iletişimle ilgili şeylerine bakmışlar. Sadece 5 tanesi bir kadınla bir kere göz göze geldiğinde konuşma cesareti bulabilmiş. Hatta 63 erkek kadınla en az 15 defa bakışmadan onun yanına gidecek cesareti bulamıyor. 15 kere kimle bakışıyorsunuz Allah aşkınıza? Bu araştırma şöyle devam ediyor. Bu araştırmada şunu gösteriyor ki erkekler ilk adım atmak için hep bir sinyal bekler. Bu sinyal genelde bir bakışmadır ve üstüne bir de hafif gülümseme olursa erkek kadınla konuşmak için bir adım atabilir. Birebir yaptığı seanslardan bahsetmeye geçiyor. Hoşlandığı kişiyle herhangi bir diyaloğa girip girmediğini soruyor çalıştığı kadınlara. Çalıştığı kadınların çoğu da hayır, diyaloğa girmeye çalışmadım. Erkek adım atsın diyor. Onun ilk adım atmasını bekliyorum diyor. Adil Yıldırım da diyor ki neden hani onun ilk adım atmasını bekliyorsun falan. Kadınlar da şöyle cevap veriyormuş. Çok istekli görünmek istemiyorum. Bu durum Adil Yıldırım'ı şaşırtıyor. Çünkü normal hani konuşmak, muhabbet etmek, sohbet etmenin bunların çok temel sosyal iletişim olayları olduğunu savunuyor. Burada da Adil Yıldırım'a çok katılıyorum.
Şöyle diyor, kıramadığımız bazı düşünce kalıpları var sanırım. Öncelikle bir sohbeti başlatmak için bazı insani söylemler vardır. Merhaba, iyi akşamlar, günaydın gibi söylemler sizin herhangi bir konuda istekli olduğunuzu göstermez. Tam aksine modern yaşama ayak uydurmuş bir insan olduğunuzu gösterir. Bu arada burada gerçekten aşırı katılıyorum. Yanılıyor muyum diye sormuş. Hayır, yanılmıyorsun. <laughs> Ay. Burada bir ilk kuraldan bahsediyor. İlk kuralımızı hatırlayalım. Rahat ol ve kendini fazla kaptırma. <laughs> Bu arada ben aşırı kendimi kaptırırım. İlk buluşmada evlilik hayali falan <laughs> derim. Aman Allah'ım bu o. Sonunda buldum falan. Çoğu zaman. Bu kural hiçbir zaman değişmez. Kendini rahat hissetmiyorsan boş yere flört etmeye çalışma çünkü başaramazsın. Senin gerginliğini karşıdaki insan hemen hisseder ve doğal olarak o da sebebini bilmediği bir şekilde gerilmeye başlar. Çünkü gerginlik bulaşıcıdır. Bilmiyorum, olabilir. Ben genelde rahatımdır. <laughs> Şimdi bir sonraki bölüme geçiyoruz. Aşık olmak için acele ediyor. <laughs> Bu ben bu arada. Burada bir liseden buluştuğu bir arkadaşından bahsediyor. Pardon, liseden beri tanıdığı arkadaşından bahsediyor. Bir gün lise arkadaşlarıyla buluşmuşlar, oturmuşlar. Bir arkadaşı bir kız arkadaşıyla gelmiş ortama. Sonra Adil Yıldırım bakmış ki arkadaşı aşık, belli çok aşık ama kadın o kadar da aşık değil. Çocuğun yüzüne bakmıyor falan filan. Sonra arkadaşına demiş ki bak demiş, sen kendini çok kaptırdın ama bu kadın sana aşık değil. Çocuk da şey demiş, ay ne alakası var, çok aşık bana bilmem ne falan filan. Sonra çok garip bu arada, ben bu olayı biraz garipsedim. <laughs> Kadın sigara içmek istiyor, dışarı çıkıyor. O ara Adil Yıldırım ona eşlik etmek istiyor, o da dışarı çıkıyor ve şey konuşuyorlar. Adil Yıldırım diyor ki sen bu çocuğa aşık <laughs> sen bu çocuğa aşık mısın falan diyor. Kadın da diyor ki hayır, ben öylesine takılıyorum. <laughs> Ya burası bana çok şey geldi, yapmacık geldi açıkçası. Çünkü yani kim arkadaşıyla bu şekilde konuşur orasını bilmiyorum. Bir soru işareti. Sonra kadın diyor ki ya bu çocuk bana hemen aşık oldu. Ben hani o yüzden etkilenmiyorum. Bu hani ben onunla vakit geçirmeyi seviyorum, sosyalleşmeyi seviyorum ama onunla hani aşık değilim. Çünkü bana bir anda fazla kaptırdı kendini. Hatta şu cümleyi kurmuş. Bazı erkekler de flört etmeyi hiç bilmiyorlar. Bebek gibi hemen aşık oluyorlar. <laughs> Nerede o erkekler? Nerede? <laughs> Sonra biraz konuşuyorlar, ediyorlar falan. Sonra içeri giriyorlar. Adil Yıldırım burada şöyle diyor. Haklıydı. Bazı adamlar o kadar yoğun ilişki tecrübesine sahiptiler ki tanıştıkları yeni bir kadına duygu besleme konusunda büyük sorun yaşarlar. Ancak diğerleri, yani hayatında pek kadın görmemiş olanlar daha ilk bakışta ya da ilk gülüşte hemen aşık olma ve kadının içine düşme eğilimi gösterirler. Öyle erkekler. Neredesiniz? <laughs> Bulun beni. Parıltı günlükleri. <laughs> Sonra içeri giriyorlar. Adil Yıldırım arkadaşına diyor ki lan diyor <laughs> bu kadın sana aşık değil falan filan. Sonra çocuk da diyor ki buna saçmalama. <laughs> Ay, burası beni çok duygulandırdı. Aşka söz geçirmek mümkün değildir. Dizginlenemez bir heyecan insanın ruhunu ve bedenini ele geçirir. En kötüsü de şudur. Aşık olduğunuz insandan aynı heyecanı duymasını beklersiniz. Ve bu olmadığı zaman aşk iyice derinleşerek büyük bir acıya dönüşür. Yeri gelmişken aşka düşenler neden gerçekleri duymak ve kabullenmek istemezler? Arkadaşlar benim şu an <laughs> mola vermem. <laughs> Şu an mola verecek kadar kötü oldum. Şimdiki bölümümüze geçelim. Flört heyecan verici olmalıdır. Flört etme sanatını bilen insanların iki temel özellikleri vardır. Özgüven, pervasızlık. Kimi zaman flörtü başlatan bir kadın oluyor ve her iki özelliğe de sahip olduğu için erkeğin başını döndürüyor. Erkekler açısından bu iki tabirin ne anlama geldiğini şu şekilde açıklayabilirim. Kadınlar konusunda özgüvenli erkeği tanımlayan en iyi betimleme bana kalırsa ünlü Rus şair ve yazar <laughs> Lermontov'a aittir. Şöyle der. Kadınlarla başarılı olmak gecenin karanlığında ormanda yürürken gelen tüm seslere rağmen yoluna devam etmeye benzer. Ormandaki canlılardan korkup panik yaparsanız sabaha çıkamazsınız. Hiçbir şey anlamadım. Bir kadına yaklaşıp onunla tanışmak için hamle yaptığınız anda eğer gergin ve endişeli olduğunuzu fark ederse size asla şans tanımaz. Yani rahat olmanız gerekir. Ya buna çok katılmıyorum açıkçası. Yani o gerginlik sevimli bile görünebilir yani. Görünülebilir. Kadınlar erkeğin özgüvenli olmasına önem veriyorlar. En azından maskülen enerjiyi seven kadınlar diyelim. <laughs> Ay, çünkü günümüzde bazı kadınlar erkekte maskülen enerjiyi görmekten hoşlanmıyorlar. Ya şöyle, maskülen enerjiden kasıt ne? Ben onu çok merak ediyorum. Bu şey çıkardılar işte. Maskülenite, dişil enerji. Maskülenite nedir? Kaba saba iğrenç olmak mı? Böyle höt söt mü? Ben onu tam anlayamadım. Ya da dişil enerji. Aa, Barbie falan gibi bir şey mi yani? Ne bunlar? Bu kavramları ben yanlış buluyorum. Bir insan neyse odur. Burada devamı korkunç bu arada. Bu bölümün devamı aşırı korkunç. Şöyle bir cümle var. Benim tüylerimi diken diken etti. Çünkü kadınlar pervasız erkekleri biraz serseri ruhlu ve dolayısıyla heyecan verici bulurlar. Bu çok korkunç bir düşünce. Erkekler şöyle oluyor genelde. Böyle özgüvenli, sözde böyle tırnak içerisinde çok ukalalar. Sürekli sapıklık yapıyorlar aslında. Taciz ediyorlar. Ama bu meşrulaştırılıyor bu şekilde. Ben buna çok karşı çıkıyorum. Pervasız bir adama örnek verelim demiş. Burada bir diyalog var. Bir mekanda kadınla tanışır ve ona en fazla 3 veya 4 klasik soru sorduktan sonra flört etmeye başlar. Şöyle diyor adam. Bana hemen aşık olmanızı istemiyorum. Bu konuda hiç acelem yok. Kadın şaşkınlıkla cevap verir. Bunu da nereden çıkardınız? Size sadece olacakları söylüyorum. Çünkü benden hoşlanmaya başladınız bile. Bakışlarınızdan bunu görebiliyorum. <laughs> Bence size öyle gelmiş diyen kadın gülümser. Şu hayatta her şeyi öğrenmişsiniz ancak duygularınızı saklamayı hala öğrenememişsiniz. Size karşı bir duygum yok. Lütfen kendinizi kandırmayın. Parantez içinde olumsuz konuşmasına rağmen gülümser. İsterseniz size duygularınızı saklama konusunda yardımcı olabilirim. Bu özgüvenin kaynağı nedir? Hislerim diyelim. Nadiren harekete geçiririm aslında. Ürkek biriyimdir. <laughs> İşte şimdi yalan söylediniz. Genelde ilk adımı atmaya korkarım ama bu fırsatı kaçıramazdım. Beni bakışlarınızla bu oyuna davet eden sizdiniz. Sizi merak etmiş olabilirim fakat tanımak istediğimden emin değilim. Hayat kararlı insanları sever. Bu durumda sizi en baştan uyarmalıyım. Çok sabırlı olmalısınız. Sabır benim en iyi özelliğimdir. <laughs> Ay, İnanamıyorum. Diyor ki <laughs> bu sahnede kadın olumsuz cevaplar verirken bile adam gülümsüyor. Dolayısıyla adam yeni hamleler yapmaya devam ediyor. Bu nokta çok önemli çünkü ifadelerdeki vurgu belirleyicidir. Flörtü seven kadınları ikiye ayırıyor. Birincisi erkeğin ilgisini seven ve erkekten hamle bekleyen kadınlar. Bu kadını etkilemek için erkeğin zekasını, tarzını ve mizah yeteneklerini ortaya dökmesi gerekir. İkincisi hoşuna giden bir erkeği deyim yerindeyse avlamak için kendisi hamle yapan, erkekten hiçbir hamle beklemeyen ve bilakis erkek hamle yaptığı zaman bundan hoşlanmayan kadınlar. Bu sınıftakiler flört sürecinde dominant olmayı ve hiç gizlemeden oyunu yönlendirmeyi severler. Erkeğin onlara uyum göstermesi gerekir. Bunlara avcı ruhlu kadınlar diyelim. Avcı ruhlu kadınların genel olarak yönlendirebilecekleri erkeklerle flört ettiklerini görürüz. Bu tip adamlar ailelerinde dominant bir anne tarafından yetiştirildikleri için edilgen role alışık olurlar ve flörtü kadının yönlendirmesini garipsemezler. Öte yandan kimi zaman böyle ilişkilerde erkek aşırı derecede edilgen davranmaya başlar ve tüm kararları kadına bırakır. O zaman partneri şöyle düşünür. Ben ilişkimde bir erkekle birlikte olduğumu hissetmiyorum. Bu durumu yaşayan kadınların bir başka ifadesi de şudur. Bu ilişkide ben erkek rolünde olduğumu hissediyorum ve bundan memnun değilim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Şurası çok kötü bir paragraf. Öte yandan bazı kadınlar dişi enerjiye hiç sahip olmadıkları için tamamen pasif özellikler gösteren edilgen bir erkekle evlenip çoluk çocuğa karışır ve memnuniyetle bu evliliği sürdürebilirler. Bu tip evliliklerde erkek ise içindeki kadınsı enerjiyi tatmin etmektedir ve aynı zamanda evlenmiş olduğu için toplumdaki rolünü yerine getirmiş olacaktır. Yani her ikisi de aralarındaki bu gizli anlaşmadan memnundur. Sorun ne biliyor musunuz? Burada kadın ve erkeğe belli roller verilmesi, hani bu toplumsal cinsiyet rolleri ve bu rolleri dışına çıkanları sen işte kadınsısın, sen erkeksisin gibi yaftalama. Sonra Adil Yıldırım bir kadınla flörtünden bahsediyor. James Bond filmlerinden konuşmuş. Kadın da James Bond ben sevmiyorum falan demiş. Adil Yıldırım da diyor ki neden? Kadın da şöyle söylüyor. Ne o öyle erkeksi hareketler, maskülen enerji falan. Erkeklerde bu tarz kibirli hareketler benim hoşuma gitmiyor. Tam bir queen, dişil enerji tavan. <laughs> Ay, merak ederek sordum. Erkekte ne enerjisi olacak? Sincap enerjisi falan. <laughs> Bir erkekte maskülen enerji olmasından daha doğal bir şey var mı? Canım ben onlarla flört edemiyorum. Erkekte kadın enerjisi görmek daha çok hoşuma gidiyor. <laughs> Queenliğin düştü. Erkekte kadın enerjisi ne ya? Gerçekten algılayamıyorum. Sonra Adil Yıldırım şöyle bir cümle kullanıyor. Ya beni hayal kırıklığına uğrattı bu arada. Gerçekten <laughs> ilgiyle takip ediyorum. <laughs> Şöyle söylüyor. Aslında benim hatam. Bünyesinde yoğun maskülen enerji bulunan bir kadının dünyanın en ünlü alfa erkeğinden hoşlanması beklenemezdi. <laughs> Ay, özür dilerim, çok komik. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben Yunanistan'da, Atina'da Afrodit zannedildim. Yerel halk peşimden Afrodit diye koşturdu. Kağıtlara Afrodit yazdılar. Benim yani dişil enerjim tavan. Anladın mı? <laughs> Dünyanın en ünlü alfa kadınlarından biri. <laughs> Henüz en ünlü değilim ama alfa kadınıyım ve ben öyle şeylerden hoşlanmıyorum yani. Ben masküleniteden hoşlanmıyorum. Ben kibarlıktan hoşlanıyorum. Düşüncelilikten hoşlanıyorum. Nezaketten hoşlanıyorum. Bu da böyle yani. Ama hala maskülenlikten hoşlanmıyorum. Of, sandığımdan bu arada uzun oluyor. Belki iki part yapabilirim bu işi. Her neyse, benim başım çok ağrıdı okumaktan. Ben bir de uzun video çekmeye alışık değilim. Siz biliyorsunuz. Videolarım kısa. Halledeceğim, her şeyi çözeceğim. Dolayısıyla burada bitirmek istiyorum. Geri kalan kısmı bir bu kadarlık daha olan kısım var. İkinci part halinde yayınlayacağım. Yorumlarınızı, değerli yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Ve lütfen kanalıma abone olunuz ki ben de motivasyon olup yeni yeni içerikler üretmeye devam edebileyim. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.